Ali Babacan AK Parti'den istifa ederek Abdullah Gül'ün desteğiyle Demokrasi ve Atılım Partisi'ni DEVA kurdu. Ankara'da Bilkent Otel ve Konferans Merkezi'nde yeni partinin tanıtımını yapan Ali Babacan'ın konuşması birçok haber kanalı tarafından izleyicilere aktarılmadı. Ali Babacan'ın konuşması açıklamalarından satır başlarım. Değerli kurucularımız, saygıdeğer misafirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, bugün bizleri ekranları başında izleyen dualarını ve desteklerini derinden hissettiğimiz sevgili vatandaşlarımız, her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Partimizin kuruluş törenine hoş geldiniz diyorum. Bu ülkenin insanı son birkaç yıldır çok üzüldü, yaralandı. Her şeyi elinden alındı ama sabır gösterdim. Artık geldik buradayız. Zaman Türkiye için sorumluluk alma zamanı, Türkiye için iyileşme zamanı başladı. Derdinize ortak arıyorsanız biz DEVA'yız. Derdinize hızlı çözüm arıyorsanız biz DEVA'yız. Artık DEVA zamanı diyoruz açıklaması yaptım. Evet, Ankara'da Bilkent Otel ve Konferans Merkezi'nde yeni partinin tanıtımı yapan Ali Babacan'ın konuşması birçok haber kanalı tarafından izleyicilere aktarılmadı.